Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan Yiriden birlikteyiz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? G T A beşte yeni modlar deneyeceğiz. İlk olarak bölüm bir oynayacağız arkadaşlar. Video eğer beğenirseniz, like atarsanız bölüm iki, bölüm üç devamını, serisini getireceğiz.
Like atın.
Evet arkadaşlar.
Güzel bir seri oldu.
Videomuza geçiyoruz. Evet gençler, buraya sizi neden çağırdım? Buraya sizi e, bir soygunluk yapacağız, tamam mı? Bugün. O yüzden sizi çağırdım. Nereyi soyacağız? Mağazayı soyacağız. Para ihtiyacımız var biraz, o yüzden. Anlaşıldı mı gençler? Ne yapacağız?
Tamam abi.
Polis kılığında gireceğiz oraya, tamam mı? Paraları soyacağız. Oraya polis geldiğinde de burada galiba bir soygun olmuş. Ben e, bende başkomiser kimliği var. Sahte bir kimlik çıkarttım. Onu göstereceğim ve sıkıntı olmayacak. Bu paraları karakola götüreceğimizi ifade edeceğiz. Ve bu doğrultuda da e, onlar da bir şey demeyecekler ve karakola götüreceğimiz paraları biz de kaçırıp saklanacağız, gideceğiz. Anladınız mı arkadaşlar?
Anladık.
Tamam, anlaşıldıysa geçin arabaya.
A abi şu yandaki adam bize şey yapıyor. İşini bitirelim mi, halledelim mi?
Yok, ay, e, gerek yok. Anlaşıldıysa gençler hadi gidelim. Sıkıntı çıkmadan direkt sirenleri yakmayalım. Haydi gençler. Kardeşim yavaş ya, yavaş. Hadi.
Resmen bize.
Neyse neyse şimdi o, başka zaman olsaydı hallederdik. Şimdi, şimdi zamanımız yok. Haydi gençler. Ya ben yavaşça süreyim de arabayı. Dediğimiz gibi gençler, oraya polisler geldiğinde ben başkomiser kimliğimi göstereceğim. Ve sıkıntı olmayacak yani.
Abi buradan sola döneceksin.
Tamam. Yavaşça dönüyorum. Gençler nasıl, çoluk çocuk nasıl gidiyor işler?
Şu soygunu iyi bir yapabilirsek.
Paraya ihtiyacımız var zaten. Bizim de paraya ihtiyacımız var. O yüzden ee, yani bu şeyi yapmak zorundayız gençler.
Polis arabası da iyi yani. Orijinal yani. İyi çaldın herhalde.
Evet. Bir arkadaş bize ee, ikramiye olarak verdi.
Evet, geldik. Patron solda herhalde. Solda kalıyor.
Tamam, oraya yavaşça dönelim. Döndük, tamam. Şuraya bak.
Şuraya
Evet gençler, ben buraya park edeceğim şu ileriye.
önüne park edelim ki.
Tamam, ben buraya park ediyorum. Şimdi dur gençler.
Silahları hazırlayalım mı patron?
Yok, önce silah silahla girmeyelim. Şimdi şey olur. Orada direkt şey yaparız, tamam mı? Çıktığımızda önce bir gireceğiz, bir kontrol edeceğiz, bir şeyler şey yapalım diye. Ondan sonra çıkıp tekrar silahla gireceğiz, tamam mı?
Silahlarımızı arabadan alırız yani.
Aha.
Merhaba hanımefendi. Merhaba. <clears throat> Biz ee, burada ee, şey yapacağız.
That's from our exclusive line.
Bir, bir şeyler alacağız da kıyafet falan. Şöyle kendime göre şöyle bir pahalı kıyafet falan varsa. Nasıl bir şey e, bakardınız acaba? Ya şöyle ee, kendime göre nasıl bir şey olur ya? Şöyle bir şöyle pantolon bakacağım da öncelikle şöyle bir iyi bir pantolon. Ee, şu ileride güzel bir pantolonlarımız var, acaba bakarsanız.
We have that in multiple colors.
Tamam, o zaman şu şu pantolona bir bakalım. Gençler siz de gelin bir bakın şöyle. Şu pantolonlara. Gömlek falan alacağım bir de. Şu pantolonla gömlek güzel gibi sanki. Yakışmış bir gençler.
Yakışır abime.
That's from our exclusive line.
Jilet gibi olmuşum değil mi?
Evet.
Neyse şuradan ödemeyi yapalım. Hanımefendi e, tek çekim olsun. E, ne kadar tuttu? dört bin beş yüz Türk lirası. <clears throat> dört bin beş yüz Türk lirası mı? dört bin beş yüz çok değil mi la? Gençler paranız var mı? Biraz verin. beş yüz T L nakit. Neyse ya, sıkıntı olmaz. dört bin beş yüz lira. Bir e, çıkıp geliyoruz hemen, ödemeyi yapacağız, tamam mı? Şu şuradan kartımı alın. Tek çekim yapın. dört bin beş yüz lirayı ödedik. Sıkıntı yok. Gençler siz gelin. Şurada bekleyin gençler siz. Tamam mı? Alperen.
Abi nerede bekleyelim?
Şu araba şurada bekleyin. Arabada bekleyin. Şu şurada bekleyin işte. Tam arabanın önünde. Ben işimi halledip geliyorum hemen. Tamam mı?
Biz burada bekliyoruz o zaman.
Evet, siz bekleyin burada gençler. Ee, ben işi halledip geliyorum hemen, tamam mı? Siz bekleyin burada.
Those are so comfortable.
Hanımefendi. Demin bu parayı e, çektirmiyordun. Evet, şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Sana ne diyeceğim biliyor musun?
Dalın beyler.
Evet, bunu söyleyecektim işte. Tamam, şimdi paraları alıyoruz gençler. Gençler orada beklesin. Neyse ben alıyorum. Şimdi
Polisler geliyor.
gelsin. Gelsin gençler, sıkıntı yok. Gelsinler. Ee, şimdi ben konuşacağım onlarla. Ha bir de ateş ediyor. Gençler ne yapıyorsunuz? Kime ateş ediyorsunuz siz? Hayırdır bir dur dur indirek şunları bir arabadan. Şş, hayırdır gençler? Hayırdır? Hayırdır? Komiser bey bir şey yapmıştık ama. Kime ateş ediyorsun sen? Hayırdır? Adamlara mı ateş ediyor? Burada bir olay olmuş galiba. Biz de o olayı çözmeye çalışıyoruz. Niye ateş ediyorsunuz? Gençler niye polise ateş ediyorsunuz? Neyse. Gelin lan gelin. Alperen saklan Alperen.
Buradayım, buradayım.
Tamam gel gel arabaya bin, arabaya gel.
Sadece ben kaldım.
Sadece arkaya saklan. Alperen heh, kaçtın mı?
Geliyorum, geliyorum.
Kaç kaç.
Diğer adamlar öyle birkaç geldi.
Heh. Geldi mi bir? Tamam tamam sıkıntı yok. Tamam Alperen bin arabaya. Hı.
Geldim.
Bu da diğer ekipten galiba. Tamam onu da öldürdük.
Evet.
Tamam. Gel. Gençler sıkıntı yok. Bu polislerden işimizi kurtardık. Şimdi ne yapıyoruz? Ev alacağız, tamam mı? Sabah olsun. Bir, ee, bir ev arayalım, tamam mı sabah olunca? Tamam mı gençler? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bölüm biri bitirdik. Bölüm ikinin devamını çekeceğiz. Ve bu bölüm iki, bölüm üç serilerinin gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenip e, like atmayı unutmayın. Yorumlara da e, istediğiniz modları yazabilirsiniz arkadaşlar.
Araba modu falan. Şahin mesela, öyle yorumlar yazarsanız.
E, evet. İsteklerinizi yorumlara yaz- yazarsanız biz de e, bu şekilde e, yapmaya çalışırız. İyi günler diliyoruz. Hoşça kalın. Sağlıcakla.